Doğmadan önce bazı adaptasyon süreçleri yaşanır. Tüm bu süreçler boyunca bebek anneden besin ve oksijen alır. Bu besinleri ve oksijeni başarılı bir şekilde vücudunda ihtiyaç olan yerlere gönderir. Evet, doğumdan önce olan biteni görmemiz için tek bir şekil çizdim. Yani bunların hepsi bebek hala rahimdeyken oluyor. Peki doğumdan önce neler gözlemliyoruz? Şurada gördüğünüz yapı plasenta. Yani kısmen anne, kısmen fetüs. Annenin kanı plasentada şurada birikiyor. Bebek de bu kan havuzuna küçük kılcal damarlarını yapıştırıyor. Morumsu renkteki kan içeri giriyor, kırmızımsı kan dışarı çıkıyor. Burada çizmeye çalıştığım şey aslında oksijenin alınması. Kırmızımsı olan kansa buradaki damara katılıyor. İşte burası yüzümüzün gülümseyen kısmı. Bu da göbek bağı toplar damarımız. Bu damar oksijeni ve kanı karaciğer bölgesine taşıyacak. İsmini de yazalım. Göbek bağı toplar damarı. Bahsettiğim adaptasyonların ilki buydu. Nerede olduğumuzu tam olarak anlamak için şuraya adaptasyona uğrayan unsurları madde madde yazacağım. Evet, adaptasyonlar. İlki göbek bağı toplar damarı. Kan göbek bağı toplar damarına girdiğinde dallanma noktasıyla karşılaşıyor. Gördüğünüz gibi ya sağa ya da sola gitmek zorunda. Soldan giderse karaciğere girecek. İşte şu yol karaciğere giden yol. Bu kanın diğer tarafa gitmesi biraz vakit alacak. Çünkü karaciğerdeki tüm kılcalları gezmek zorunda. Aslında burada kestirme bir yol var. Hemen o kestirmeyi daire içine alıyoruz. Buna ductus venosus deniyor. Ductus venosus. Evet, ductus venosus. Ductus venosus sayesinde kan göbek bağı toplar damarından çıktıktan sonra buradan geçerek gidecek. Yani küçük bir tüp gibi düşünebilirsiniz. Kan bunun içinden geçecek ve diğer tarafta alt ana toplar damarla karşılaşacak. İşte burası alt ana toplar damar. Alt ana toplar damar sağ ve sol bacaktan kan toplayan geniş bir damardır. Alt ana toplar damar göbek bağı damarından gelen ve oksijeni bol olan kanla karşılaşıyor. Şimdi bu kanı çiziyorum. Dikkat ederseniz rengi morumsu. Buna rağmen göbek bağı toplar damarından ilk çıktığı zaman olduğu kadar oksijenli değil. Çünkü alt ana toplar damarla karıştı.
Bu kan sağ kulakçığa gelir. İşte şurada sağ kulakçık. Bununla eş zamanlı olarak üst ana toplar damardan da kan gelir. Burası kafa ve kol bölgemiz. Bu kan da son olarak sağ kulakçığa ulaşır. Yani burada karışmış kanları görüyorsunuz. Şimdi biraz daha koyu mor çiziyorum çünkü karışmış kan. Şu ilk adaptasyonumuzdu. İkincisi ise ductus venosus. Dediğim gibi ductus venosus göbek bağı toplar damarından alt ana toplar damara giderken bir kestirme. Kan şimdi sağ kulakçıkta. Yani birçok seçeneği var. Birincisi sağ karıncaya inebilir. Kanın bir kısmı bunu yapıyor. Yani hemen sağ karıncaya iniyor. Sağ karıncaya inerse kan sıkışır ve akciğer atardamarına gider. İşte şurada akciğer atardamarını görüyorsunuz. Akciğer atardamarının akciğerin iki tarafında da dalları olduğunu biliyoruz. Yani kanın bir kısmı akciğerin sağına, bir kısmı da soluna ulaşır. Unutmayın, kan akciğerlere yaklaştığında akciğerin içinde ne olduğunu düşünmek zorundayız. O zaman akciğerin içini hemen çizeyim. Aslında içi hava ile dolu olmayan hava keseleri var. Çünkü fetüs rahimdeyken bu keseler sıvıyla doludur. Bunların çevresinden geçen küçük kan damarları var. Şurası küçük atardamar olsun. Keselerin sıvıyla dolu olması demek, oksijenin fazla olmaması demek. Dolayısıyla burada hipoksik pulmoner vazokonstriksiyon dediğimiz bir süreç gerçekleşiyor. Bu da alveolün küçük atardamarın sıkışmasına sebep olması demek. Küçük atardamarın şu şekilde düz kası var. Oksijen olmadığı için alveol bu küçük atardamarın sıkışmasına sebep olacak. Yani şunun gibi görünecek. Böylelikle küçük atardamarın direnci artacak. Bu süreç milyonlarca alveolde milyonlarca kez gerçekleşirse akciğerin tamamında büyük bir direnç oluşacak. Büyük direnç varsa bundan çıkaracağımız birkaç şey var. İlki, şurada belirttiğim akciğer atardamarındaki basıncın çok yükseleceği. Evet, burada basınç yükselecek. Bunun sebebi ise karşı çıkılması gereken yüksek direnç. Evet, akciğer atardamarının nereden geldiğini bir düşünelim şimdi.
Ya sağ karıncıktan gelmişti. Burada kan akışı olması için sağ karıncıkta yüksek basınç olmalı. Argümana tersten bakıp şunu da diyebilirim. Sağ karıncıkta yüksek basınç varsa sağ kulakçıkta da yüksek basınç olmalı. Kalbin sağ tarafında yüksek basınç olmasının sebebi akciğerlerde yüksek direnç olmasıdır. Yani bu basınçlar, özellikle de sağ kulakçıktaki basınç o kadar yükseliyor ki sol kulakçıktaki basınçtan bile yüksek oluyor. Yani sağ kulakçıktan başlayan ve oval delikten geçen bir kan akışı var. İşte şurası bir kulakçıktan diğerine kan akışını sağlayan oval delik. Buna foramen ovale deniyor. Kan bir yerden bir yere gidebileceği için kanın bir kısmı sağ karıncığa akar. Bir kısmı ise buraya ulaşır. Aslında bu çok faydalı bir aşama çünkü kan başka bir yerden geçerken aynı zamanda akciğer damarlarından çok fazla kan geri gelmiyor. Bunun sebebi yine direnç sebebiyle kanın akciğerde dolaşımının zor olması. Akciğerdeki damarlardan biraz kan geliyor. Sağ kulakçıktan da bir miktar kan geliyor. Sol kulakçıktan sol karıncığa kan akışı gerçekleşecek. Aorta ulaştığında ise sıkışacak. Sol karıncıktan gelen kan aortta sıkışıyor. Aort ise kanı aşağıya doğru dağıtıyor. Aort kanın nereye gittiğini göstermeden önce listeyi tamamladığımızdan emin olalım. Üçüncü adaptasyon foramen ovale, sağ kulakçıktan sol kulakçığa kan gönderen bölge. Aslında çizimde gösterdiğim ama adını söylemediğim dördüncü adaptasyonsa şuradaki küçük bir bağlantı noktası. Küçük bir damar. Bu nokta akciğer atardamarı ile aort arasında. Buna ductus arteriosus deniyor. Ductus arteriosus akciğer atardamarlarından aorta kan akışını sağlıyor. Peki kan neden bu yönden gitsin ki? Hatırlayın, akciğer atar damarında yüksek basınç vardı. Sebebi ise akciğerlerdeki yüksek dirençti. Bu yüksek basınç sebebiyle kan yüksek basınçtan alçak basıncın olduğu yere gider. Buradaki örnekte akciğer atar damarlarından aorta gider. Yani şu yönde bir kan akışı olur. Hemen küçük bir okla gösteriyorum. Evet. Yani ductus arteriosus'ta diğer bir adaptasyon. Şimdiye kadar dört adaptasyonumuz oldu. Bu da aslında akciğer damarları yoluyla neden çok fazla kanın geriye dönmediğini açıklıyor. Çünkü akciğer atar damarına giden kanın çoğu sonra aorta gidiyor. Hatta direnç çok yüksek olduğu için kan akciğerlere gidemiyor bile.
Evet, şimdi bu konuyu bitiriyoruz. Diyelim ki kan şu an aortta. Dediğim gibi iki farklı bacağa gidecek. Aynı zamanda şu kalça iç atar damarlarına da akacak. Bu atar damarları çizdim. Tabii ki kalça iç atar damarlarının birçok dalı var. Fakat şimdi üzerinde durmak istediğim önemli dal işte şu. İşte şu anda çiziyorum. Hatta